Evet. Fonksiyon türleri demiştik. İçine fonksiyondan bahsetmiştik. Bugün fonksiyon türlerini bitiriyoruz. Biraz dersimiz uzun sürebilir. Geçen hafta çünkü söyledim. Ya blok yaparız ya da ara veririz. Bize kalmış bir şey. İçine fonksiyonu anlatmıştık. Şimdi örten fonksiyon ne demek bir bakalım. A ve B boş olmayan birer küme. Fonksiyon A'dan B'ye tanımlı. Eğer ki görüntü kümesi değer kümesine eşit ise biz bu fonksiyonlara örten fonksiyon diyoruz. A ve B birer sonlu küme olmak üzere diyor arkadaşlar. <clears throat> F A'dan B'ye tanımlı fonksiyonun örten olması için bunlar sonlu ise A kümesinin eleman sayısı büyük eşit B kümesinin eleman sayısı olmalıdır diyor. Şimdi gençler şu soruya bir bakalım. Örnek üzerinden gösterelim. Bakın FA. FA kime eşit olacak? Değer kümesine, yani değer kümesine B kümesi. Eğer bu varsa örtendir diyebiliriz. Örtendir diyebiliriz ama soru işareti, çünkü bunu ispatlamamız lazım. Şimdi arkadaşlar fonksiyon ne? Fonksiyon x kare eksi 1. Şimdi tek tek, yani f A'dan B'ye tanımlı ya. A'dan alacağım elemanın görüntüsü B'ye gidecek. O zaman görüntüyü alalım. Eksi 2'yi alalım. F eksi 2. Yerine yazıyoruz. Eksi 2'nin karesi 4. 4 eksi 1'den 3. F eksi 1'i alıyorum. Eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1'den 0. F0'ı alıyorum. 0'ın karesi 0 eksi 1 eşittir eksi 1 olur. Daha sonra F1'i alalım. F1'i alalım. 1'in karesi 1, 1 eksi 1'den 0. Şimdi bakalım görüntü kümesini yazalım. Görüntü kümesi eşittir 3, 0, eksi 1. Peki B kümesine eşit oldu mu? Oldu. O zaman FA değer kümesine eşit çıktığından dolayı örtendir diyoruz. İçine fonksiyon neydi? Geçen hafta anlattım. Değer kümesinde boşta eleman kalıyorsa içine fonksiyondur. Burada da eğer görüntü kümesi değer kümesine eşit ise örtendir diyoruz. Bakın eşit çıktı. O zaman bu örtendir. Peki şu soruya siz bir bakın ve düşünün.
Tanım kümesi tam sayılardan oluşuyor. Değer kümesi reel sayılardan oluşuyor. Örten midir acaba? Şimdi bakalım. Örten. Örten değil mi? Niye? Fonksiyonu örten midir diyeceğiz. Değer kümesinde bazı 3x artı 2 gerçek sayıları için tanım kümesinde bu sayıyla eşlenen bir x tam sayısı olması gerekiyor. Doğru mu? Yani x tam sayı olması. Bu görüntü değil mi? Diyelim ki 1 bölü 2 reel sayı değil mi? Heh. Bu x'i sen nereden seçiyorsun? Tam sayılardan. Doğru mu? Yani tanım kümesinin tam sayı çıkması gerekiyor. İşte bu görüntü kümesi. Şimdi diyelim ki görüntü kümesi 1 bölü 2 sallıyorum. Mesela aksi bir örnek verdiğinizde burada ispatlıyorsunuz. Diyelim ki görüntüsü 1 bölü 2 çıktı. Fakat x tam sayısı eğer 1 bölü 2 çıkarsa eyvallah doğru olur. Ama bakalım görüntü diyelim ki 3x artı 2 neye eşit olmuş? 1 bölü 2'ye. 3x eşittir 1 bölü 2 eksi 2 doğru mu? Burada düzenlersek 3x eşittir ne olur? Eksi 3 bölü 2, x eşittir eksi 1 bölü 2. Tanım kümesinin elemanı mıdır arkadaşlar? Değildir değil mi? Bu bir tam sayı mıdır? Olmadığı için biz buna örtendir diyemeyiz. Örtendir diyemeyiz diyelim arkadaşlar. Çünkü bak bunu ispatladık. Yani bu x'lerin nereden alınması gerekiyordu? Tanım kümesinde. Tanım kümesi de hangi kümeden oluşuyor? Tam sayılar kümesinde. Bu örten değildir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi birebir fonksiyonu nedir gençler? Birebir fonksiyon. Tanımı şu. A ve B boş olmayan birer küme olmak üzere f A'dan B'ye fonksiyonunun tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı elemanlar oluyorsa f fonksiyonu birebir fonksiyondur.
Yani arkadaşlar her AB elemanı tanım kümesinden alıyoruz. F birebir fonksiyon ise bak görüntüler farklı olacak ancak ve ancak kimler farklı olacak? Tanım kümesinden alınan elemanlar da farklı olacak. Ya da görüntüler aynıysa ancak ve ancak senin A kümesinden seçtiğin elemanlar da eşit olacak. Yani bu iki şart sağlanacak. Şimdi örnek üzerinden bunu görelim. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Bakalım. Şu şekilde bir örneğimiz var gençler. Herkes de mi böyle? Tamam. O zaman çık gir. Çıkıp tekrar sisteme gir. Evet, bu doğru mu arkadaşlar? Bir bakalım şimdi. Şimdi bakalım gençler. Bu birebir fonksiyon mudur? Bir bakalım şart ne? FA eşit değildir FB diyelim. Doğru mu? Ancak ve ancak A farklıdır B diyeceğiz. Yani A eşit değildir B diyeceğiz. Şimdi yerine yazalım. Yerine yazalım. Arkadaşlar A ve B'yi siz reel sayılardan alıyorsunuz. 3A artı 2 mi oldu? Eşit değil 3B artı 2. Doğru mu? Şimdi bunu da eşitlersek, bunu da gençler eşitlersek eğer şöyle, yani bunlar gider, doğru mu? Şu üçler de gider. A farklıdır B. Evet, çıkıyor ya bu şekilde. Ya da arkadaşlar bir diğer yolu var. Ona da geleceğim şimdi. Bu şekilde kafanız karışıyorsa şöyle bir durum var. Mesela fonksiyonun grafiğini çizerseniz aslında birebir olup olmadığını da öğrenmiş olursunuz. Fonksiyonun grafiği neydi? 0 ver. X'e y'yi bul. Y 2 çıkıyor. Y'ye 0 ver. Y 0 için x eksi 3 bölü 2 çıkıyor. Eksi 3 bölü 2 çıkıyor arkadaşlar. Bu kez birebir olması için sizin x eksenine paralel çizmeniz gerekiyor. Paralel çizerseniz eğer bir noktadan kesişiyorsa bunu bir sonraki dakikalarda anlatacağım zaten. Bir noktada kesişiyorsa bu kez bak x eksenine. Fonksiyon olması için biz y eksenine paralel çiziyorduk. Bu kez x eksenine paralel çiziyoruz. Bakın tek noktada kesiştiği için aslında bu fonksiyon Birebirdir diyebiliriz. Birebirdir diyoruz. Peki tamam, eksi 2 bölü 3 diyelim şuraya. Yine bu tarafta oluşur. Eksi 2 bölü 3. Evet, y0 için. Fonksiyonun grafiğini bu şekilde çizdik. X eksenine paralel bu kez çiziyoruz. Birebir olup olmaması için. X eksenine paralel çizdik. Eğer o grafikle bir noktada kesişiyorsa birebirdir diyoruz. Bunu bu şekilde yapmak aslında daha basit olur. Daha açık görülür. Şimdi şöyle bir sorumuz var o zaman. Hadi bakalım. Siz biraz düşünün. Birebir midir? Bakın yani olay şu aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Aldığın farklı elemanlar görüntüleri de ne olmak zorunda? Farklı olmak zorunda. Yani burada aldığın, yani reel sayılardan aldığın farklı görüntüler farklı elemanlara gidiyor arkadaşlar. Peki bu birebir midir? Bir bakalım. Bunu şimdi iki yoldan yapacağım. Hem grafikle göstereceğim bunu, hem de az önce verdiğimiz özelliklerden yapacağım. Birebir değildir. Peki neden? Mesela şöyle de şöyle. X için bir şey söyle. X'e mesela ne diyelim? 1 diyelim. Doğru mu? Görüntüsü ne olur 1'in? 3 olur. Çok güzel. Peki X'e farklı bir şey ver. Birden farklı çünkü alınan elemanlar farklı, görüntüler de farklı olmak zorunda. Eksi 1 ver mesela. F eksi 1'in görüntüsüne işte görüntüler ne olmak zorunda eğer bunlar farklıysa? Görüntüler de farklı olmak zorunda ama bunlar eşit olduğundan arkadaşlar birebir değildir fonksiyon. Çok iyi. Bu şekilde düşünüyoruz. Peki bunu bir grafikte gösterelim mi?
Grafik daha basit olur çünkü bazen sayı vermekte unutabilirsiniz. Mesela grafiği şu. Tabi bir parabolün grafiğini bilmek lazım. Arkadaşlar bunun grafiği de şu şekilde. 0 verirsem 2 mi olur şurası? 2 olur. O zaman grafik şöyle bir şey. Kollar yukarı doğru. Bu bir parabol arkadaşlar. Grafik şu şekilde olur. Şimdi bu y ekseni, bu x ekseni. X ekseni, bu fonksiyonun birebir olup olmadığını araştıracağız. X eksenine paralel çizin. Paralel çizdik. Paralel çizdik. Paralel çizdik. Kaç nokta? Evet, iki noktadan kesiştiği için kesişti. Çok güzel. Birebir değildir. Ya böyle yaparsınız ya da gençler şöyle düşüneceksiniz. Bakın birebir olup olmadığı özellikleri şu şekilde. Aldığınız farklı elemanlar farklı görüntüleri olacak. Aldığınız farklı elemanların farklı görüntüleri olacak. Bakalım x'e 1 verelim, 3 çıktı. Eksi 1 versek 3 çıktı. Aksi bir örnek bulduk. Bak fonksiyonda aksi bir örnek bulduğunuzda iş tamam. İş bitiyor. O zaman birebir değildir diyoruz. Ya da grafiğini çizip arkadaşlar x eksenine paralel çiziyorsunuz. Son olarak şuna bir bakalım son olarak. Arkadaşlar f a'dan b'ye fonksiyonu birebir olduğuna göre, birebir olduğuna göre bakın diyor. F eksi 1 artı f0 artı f3 en az kaçtır demiş. Değişik bir soru. En az diyor değil mi? En az. Bunun birebir olduğunu söylüyor bize. Yani f eksi 1 farklı bir görüntüye gidecek. F0 farklı bir görüntüye gidecek. F3 farklı bir görüntüye gidecek. Şimdi Venn şemasıyla da şöyle gösterebilirsiniz. Ben onu size göstereyim. Sonra siz düşünün. Bu eksi 2. Bakalım eksi 1, 0, 3 mü? Sonra eksi 3, sonra eksi 2, 1, 4 ve 5. Bakın şimdi burada aldığın elemanlar, tanım kümesinde aldığın elemanlar farklı görüntülere gidecek. O halde diyor ki bunun toplamı en az kaçtır? En az kaçtır?
Eksi 2 nereye gitsin? Eksi 3'e en aza gitsin. En az. Şimdi eksi 1 eksi 3'e gidemez. Doğru mu? Çünkü 1'e 1'dir. Yani f0 eksi 3'e gidemez. 1'e 1 olduğu için en azını eksi 3'ten sonra hangisi? Eksi 2. Arkadaşlar sonra 3 nereye gitsin? 3 de 1'e gitsin. Bak en az elde etmeye çalışıyoruz toplamlarını. O zaman eksi 3 eksi 2 artı 1, evet, eşittir eksi 4 olur. Çok güzel. Bunu da bu şekilde düşünüyoruz. Çünkü sana fonksiyonun birebir olduğunu söylüyor. Evet. Şimdi birebir hakkında bir şeyler öğrendik. Şimdi gençler şuna bir bakalım. Bak şöyle bir kural da var. Bunu da unutmayın. A ve B sonlu küme olmak üzere f A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. Birebir fonksiyon olsun. A eleman sayısı küçük eşit B'nin eleman sayısına. A eleman sayısı A olsun. B kümesinin eleman sayısı B olsun. A'dan B'ye tanımlı kaç birebir fonksiyon sayısı vardır diye sorarsa bunu bu şekilde buluyoruz. B faktöriyel bölü B eksi A faktöriyel. Aslında yani B'nin A'lı permütasyonu demek istiyor. B'nin A'lı permütasyonu. Şimdi buraya bakalım. O zaman bu teoreme göre A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş olduğuna göre A kümesinden B kümesine kaç farklı birebir fonksiyon vardır? Hadi bakalım bana kim söyleyebilir? Evet. Evet, yani öyle olması gerekiyor. Küçük ya da eşit olması gerekiyor. Peki A'dan B'ye kaç farklı birebir fonksiyon vardır diyoruz. 3 tane mi? Şimdi bak faktöriyel var işin içinde, permütasyon var. B kimin elemanı? B kümesinin. B eksi A'nın faktöriyeli diyoruz. Tabii sayısı. Çünkü bak şuraya. A kümesinin eleman sayısı A, B kümesinin eleman sayısı B olmak üzere. O zaman B faktöriyel bölü B eksi A faktöriyel. Hadi biraz düşünün.
24 olur. Güzel. Arkadaşlar B'nin eleman sayısı kaç? 4. A'nın eleman sayısı kaç? 3. Hangi formülü kullanıyoruz? Şunu. A'dan B'ye kaç birebir fonksiyon vardır diye sormuş. O zaman 4 faktöriyel bölü 4 eksi 3 faktöriyel. Doğru mu? 4 faktöriyel bölü 1 faktöriyel. 4 faktöriyel bölü 1, 1 demek. 1 faktöriyel 1 demek. Bu 4 faktöriyel neye eşittir? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 24. Ya da arkadaşlar permütasyon 4'ün üçlü permütasyonu demek aslında bu. O da 24 zaten. Bu şekilde de bulabiliriz gençler. Evet. Eşit olabilir. 3 faktöriyel bölü 0 faktöriyel. 0 faktöriyel neye eşittir? Heh, çok güzel. Sadece şöyle bir durum olamaz. Mesela büyük olsaydı faktöriyel eksi olamaz. Doğru mu? Çünkü faktöriyele seçtiğin o elemanlar arkadaşlar doğal sayılardan oluşacak. Yani 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde. Eksi 1 faktöriyel yok yani. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Eksi 2 faktöriyel diye bir şey yok. 0 faktöriyelden başlıyor. Öyle olsaydı aynen. Doğru. Yani bunu yapamayız zaten. Güzel. Şimdi bunu da anlamış olduk. Bugün fonksiyon çeşitlerini bitireceğiz zaten arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bakalım. Az önce söylediğim gibi grafiği verilen bir fonksiyonun birebir olup olmadığını anlamak için x eksenine paraleller çizilir. Bu paralel grafiği bir noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebirdir. Doğru mu? Hadi bakalım bunların hangisi birebir, hangisi değildir? Herkes de mi öyle? Sende değilse bir çıkıp girsen ya da ben herkes de mi öyle? Tamam, ben girip çıkayım arkadaş. Ben çıkıp gireyim, bir bekleyin. Bekleyin gençler. Tamam.